Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'in yeni dizi setinden özel karelerini getirdik. Bugün çekimler başladı ve çekimlerden ilk görüntüler birer birer geldi bile. İşte yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'in setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımları. Tabii tüm görüntüleri anında sizlere iletmeye devam ediyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.